Jose Mourinho'nun yeni rotası neresi olacak? Premier Lig mi, Portekiz milli takımı mı? Yoksa uçuk iddialarda olduğu gibi Rusya ya da Mısır mı? Fenerbahçe ile yollarını ayırdığı Portekizli teknik adam arasında bir anlaşma olmadı. Dolayısıyla Mourinho'nun avukatlarının Sarı lacivertliler aleyhine FIFA'ya haksız sözleşme fesih davası açmasına kesin gözüyle bakılıyor. 10 eşit taksit halinde ödenecek, aynısını Fenerbahçe'de yapacak. Aslında bu bir prosedür, çünkü karşılıklı anlaşma olmadığı için iki taraf birbiri aleyhine davacı olmazsa şartları kabul etmiş durumunda kalıyor. Şu an için görünen Fenerbahçe'nin 2025 ila 26 sezonunda Mourinho'ya ödeyeceği 10,5 milyon euroyu 10 eşit taksitte kendisine aylık olarak vereceği. Ekstra tazminat maddesi çıkabilir. Sözleşmede ekstra bir tazminat maddesi, 15 milyon eurodan bahsediliyor, olup olmadığı net değil. Bunun yanı sıra başarı bonusları, şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi ve benzeri konusunun da nasıl çözümleneceği konusunda bir netlik yok. Şu an için tek net olan Portekizli teknik adam bir takım bulsa ve maaş almaya başlasa bile Fenerbahçe'nin 15 milyon euroyu ödemek zorunda olduğu.